Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahel Alemin, bütün övgüler, bütün tesbihler, tenzihler, şükürler sanadır. Bizleri Kur'an'ın aydınlıklarla dolu ayetleri üzerinde düşünen, iman ve ahlakını Kur'an'la süsleyen kullarından eyle. Ya Rabbel Alemin, işte sebatı, doğrulukta gayreti, nimetinin şükrünü, ibadetinin güzelliğini, günahlardan arınmış senden korkan bir kalbi, doğru ahlakı, dosdoğru bir dili ve yanında kabul gören işi senden diliyoruz. Bu dileklerimizi karşılıksız bırakma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu kutlu gününde, Cuma gününde, bayram gününde Kardelen Otolastiğin açılışını gerçekleştiriyoruz. Ya Rabbi hayırlı eyle. İşini, gücünü hayırlara vesile eyle. Ekonomimize katkılı olabilmesini nasip-i müyesser eyle. Ya Rabbel Alemin, şu an amin diyenleri iki cihanda aziz eyle. İlahel Alemin, geçmişlerimize bu vesileyle rahmet eyle. Ya Rabbel Alemin, üç ayları hakkımızda hayırlı eyle. Yaklaşmakta olan Miraç gecemizi mübarek eyle. Bizleri de Ramazan'a ulaşabilmeyi nasip-i müyesser eyle. Ya Rabbel Alemin, bugünümüzün evvelini faydalı, ortasını kazançlı, sonunu başarılı kıl. Yine bugünün evvelini rahmet, ortasını nimet, sonunu ikram ve mağfiret eyle. El Fatiha.